Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salatü selam sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri sevdiği işleri yapmaya, razı olduğu ameller işlemeye muvaffak eylesin. Değerli muhterem Müslüman kardeşlerim, kıymetli müminler, bugün sizlere kalplerimize dokunacak, ruhumuzu titretecek bir hakikatten bahsetmek istiyorum. Hayat bizlere verilen bir emanettir. Bazen sevinçle dolarız, bazen de hüzünle. Ancak bir gerçek vardır ki bu dünya bir imtihan yeridir. Hepimiz bu imtihanı vermek için buradayız. Kıymetli kardeşlerim, aziz müminler, hepimiz günah işleriz. Hepimiz hata yaparız. Ama önemli olan Rabbimize dönüş yapmayı unutmamaktır. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Affı sınırsızdır. Her ne kadar günaha batmış olursak olalım, ne kadar hatalar yapmış olursak olalım, bizler kapısı bizlere her zaman Allah'ın kapısı açıktır. Hatalarımızı düşünelim. Kendi hayatınızı bir gözden geçirin. Kaç vakit namaz kaçırdınız? Kaç kez bir yetimin başını okşamak yerine dünyalık işlerinizle meşgul oldunuz? Ve kaç kez annenizin, babanızın gönlünü almayı ihmal ettiniz? Belki de bir kalbi kırdınız. Birinin canını yaktınız. Hatalarımızı düşündükçe kalbimiz daralır, içimiz sıkılır. İşte bu yüzden Allah'ın affına en çok bizim ihtiyacımız var. Onun rahmetine, merhametine, şefkatine ihtiyacımız var. Rabbimiz şöyle buyuruyor bizlere. Ey iman edenler! İçten bir tevbe ile Allah'a yönelin. Tahrim suresi sekizinci ayet-i kerimesinde buyuruyor. Bir gün herkes bu dünyadan göçüp gidecek.
Sen de ben de. Ama şu soruyu kendimize sormalıyız. Ölüm bana geldiğinde Rabbimin huzuruna nasıl çıkacağım? Kendi kendimize bir soralım. Her gün soralım. Ölüm bana geldiğinde Rabbimin huzuruna nasıl çıkacağım? Belki yıllardır ilk secdemizi almadık. Belki de ilk defa gerçekten samimi bir tövbe etmeye ihtiyaç duyuyoruz. Belki ilk defa kalbimizle gözyaşı dökerek Allah'a sığınmaya karar veriyoruz. İşte tam da bugün, bu an, o andır. Belki annemizin, belki annenizin, babanızın, belki anneniz babanız hayattadır. Ama onların kıymetini bilmiyorsunuz. Onlar sizin için uykusuz geceler geçirdi. Belki aç kaldı. Ama size hissettirmedi. Ama siz onlara yeterince değer verdiniz mi? Yeterince kıymetini, hürmetini tuttunuz mu? Daha sağken. Ya da belki de onların, onları çoktan kaybettiniz. Şimdi bir Fatiha okumak istiyorsunuz ama onlar artık sizin bir gülümsemenize ihtiyaç yok. Şimdi sadece mezarın başında ağlıyorsunuz. Kardeşlerim, vakit varken kıymet bilelim, hürmet bilelim, saygı bilelim, değer bilelim ve birbirimizin kıymetini, değerini daha sağken verelim. Gidip toprağa karşı dönmeyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, anne ve babasına iyilik edenin ömrü bereketlenir, rızkı da çoğalır. Ne olur bu gece annenize, babanıza sarılın. Ellerini öpün. Eğer hayatta değillerse dualarınızla onları unutmadığınızı gösterin. Ve onları hatırlayın. Allah'ı unutmayalım. O bizi unutmuyor çünkü. Biz her ne kadar hata yapsak da o bizden vazgeçmiyor. Dünya hayatı aldatıcıdır. Günler geçer, haftalar geçer, yıllar geçer, seneler geçer, çağ gider, çağ biter. Ama sonunda ölüm hepimizi bulur. Yarın gözlerimizi açmayabiliriz. Yarının garantisi yok. Yarın sabah sevdiklerimizin sesini duymayabiliriz. O yüzden Allah'a dönmek için yarın demeyelim.
Hemen şimdi, şu an diyelim. Şimdi Allah'a yönelelim. Şimdi Allah'a yönelme zamanı. Şimdi secdeye kapanıp içimizi dökme zamanı. Şimdi gözyaşlarımızı arındırma ve salih temiz bir kalple arındırma zamanı. Rabbimiz bizden çok bir şey istemiyor. Bizi affetmek istiyor. Bizi bağışlamak istiyor. Yeter ki biz ona yönelelim. Yeter ki biz Rabbimize karşı nankörlük etmeyip ona yönelelim. Kardeşlerim, hepimiz bir gün son nefesimizi vereceğiz. Şu an Rabbimiz bize fırsat veriyor. Belki de bu fırsat son fırsattır. Öyleyse gelin, birlikte ellerimizi açalım ve Rabbil Alemine, Yaradanımıza, Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, günahlarımızı affet. Kalplerimizi temizle. Bize doğru yolu göster. Bizi rahmetinle, merhametinle, kudretinle kuşat. Bizleri sana yönlen, bizleri sana yönel. Bizi, bizleri sana yöneller, bizleri sana dönenlerden eyle. Yönellerden eyle. Bizleri sana dönen ve sana bağlı olan kullarından eyle. Amin. Allahü Teala Celle Celaluhu bizleri sevdiği kullarından, razı olduğu kullarından eylesin. Rabbül Alemin Celle Celaluhu sevdiği işleri, bizlere sevdiği işleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Vesselam.